Oynadığı dizi ve filmlerde başarısıyla dikkat çeken, son yıllarda en çok konuşulan dizilerinden Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki gönüllere taht kuran Ömür rolüyle Ceren Benderlioğlu hanımefendiyi yılın kadın oyuncusu ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz. İşte geliyor Ceren Benderlioğlu. Güzel insan, başarılı insan.
Alkışlarla.
Ödülden belli.
Alkışlar.
Geliyor, gözyaşlarını tutamıyor. Yok sadece gülüyor mu, ne yapıyor anlamadım. Ha, gülüyor, gülüyor, tamam. Yılın en iyi kadın oyuncusu ödülünü almak için geldi. Ödülünü de aldı efendim.
Tebrikler. Bir fotoğraf alacağız, sonra da mikrofonu size vereceğiz. Bir fotoğraf. Hı hı.
Evet, bekliyor muydunuz ödülü? Bekliyor muydunuz? Bence beklemeliydiniz. İyiydiniz yani.
Teşekkür ederim her şey için. Evet, işime çok severek gittim geldim. O yüzden ne mutlu bana ödül aldığım için. Sizin gibi bir kadının elinden de aldığım için çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Her ödülden sonra temenniler söylenir. Bu bir gelenektir. Dilerim, umarım ve lütfen çocukların ve kadınların ölmediği, savaş kelimesinin dünyadaki bütün dillerden kalktığı bir ömür yaşamayı nasip eder bize ve bizden sonraki geleceklere.
Evet, yılın en iyi kadın oyuncusu aynı zamanda bir anne biliyorsun Ceren. Ve o hassasiyetini de gösterdi. Şimdi magazin mi?